Won't you take me home? Give me wings to
Kardeşim, arabanın anahtarını al da biraz gezelim.
Kanka dur o babamın odasında. Ama babam uyuyor. Sakın konuşma, bağırma. Telefonda, tamam mı? Uykusu çok hafiftir bak. Kanka şimdi gidiyor. Lan tek hücreli amip. Bağırma demiyor mu lan ben sana? Oğlum lan adam uyandı, burnumu kırdı lan. Oğlum kolumu kırdı lan adam. Adam beni silkti lan, silkti silkti. Evet arkadaşlar, anlamadığınız yer varsa sorabilirsiniz. on kere de olsa anlatırım size.
Öğretmenim, öğretmenim ben anlamadım, ben anlamadım.
Hep böyle bir tane salak çıkmak zorunda mı? Tabii ki çocuğum, anlatırım.
Öğretmenim, öğretmenim ben yine anlamadım.
Ebenin ama artık.
Oğlum düzgün yer misin şunu? Lan kırk dokuz kromozomlu yaratık. Siktir git lan şuradan.
Herif, Mahmut yine bardağı kırdı.
Tamam hanım, yenisini alırız.
Herif, Mahmut yine aldığım bardakları da kırdı.
Hanım neyse daha sağlamını alırız. Kırılmaz o.
Herif, iki saat önce aldığım laptop var ya, Mahmut onu da kırdı.
Laptop mu kırmış? Yuh amına koyayım. Çağır gelsin biz de silksin şerefsiz.
Müşteri hizmetlerine bağlanmak istiyorum. Ne yapmak istediğinizi kısa ve net şekilde söyleyebilir misiniz? Paket yenilemek. Ne yapmak istediğinizi kısa ve net şekilde söyleyebilir misiniz? Paket.
Ne yapmak istediğinizi kısa ve net şekilde söyleyebilir misiniz? Paket yeniletmek. Paket yeniletmek amına koyayım. Nesini anlamıyorsunuz? Paket yeniletmek.
Abi dedemi hastaneye kaldırmışlar. Acil gitmen lazım.
Neyi varmış?
Neyi mi varmış? Hamile amına koyayım. Ne bileyim ben.